Box Office Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ajandalarımızı biraz ileriye, sinema salonlarının dolup taşacağı 2026 yılına kuruyoruz. Listeyi hazırlarken o kadar zorlandık ki Hugh Jackman'lı The Sheep Detectives, basketbol severlerin beklediği GOAT ve felaket dozu yüksek Greenland 2 gibi dev yapımları mecburen liste dışı bıraktık. Ama merak etmeyin, kalan 20 film zaten yer yerinden oynatacak türden. Yıla hızlı bir başlangıç yapıyoruz ve takvimler 27 Şubat'ı gösterdiğinde Neve Campbell'ın efsanevi Sidney Prescott rolüyle geri döndüğü Çığlık 7 ile buz kesiyoruz. Variety'ye göre bu yapım, serinin köklerine kanlı bir dönüş vaat ediyor. Hemen ardından 20 Mart'ta Ryan Gosling bizi Kurtuluş Projesi ile uzayın derinliklerine davet ediyor.
This is Project Hail Mary.
Empire dergisi bu film için Marslı ve Interstellar'ın kusursuz birleşimi tanımlamasını yaparak heyecanımızı ikiye katlıyor. Nisan ayı ise tam bir blockbuster şöleni. 3 Nisan'da Chris Pratt ve Anya Taylor-Joy'lu Super Mario Galaxy filmi, EW'nun tabiriyle Nintendo evreninin galaktik genişlemesini başlatacak.
Jr. And I'm gonna be taking my father now!
Saklambaç oynamayı özleyenler için 10 Nisan'da Samara Weaving, Ready or Not 2, Here I Come ile geri dönüyor. Rotten Tomatoes eleştirmenleri kendisi için korku türünün yaşayan en büyük ikonlarından diyor.
Against the High Council families. They will try to kill you.
Ayın sonunda 24 Nisan'da ise duygusal bir yolculuğa çıkıp Michael biyografisini izleyeceğiz.
This is your
Variety, Jaafar Jackson'ın amcasıyla olan ürkütücü benzerliğini ve kusursuz performansını şimdiden ödül sezonu için not etmiş durumda. Bu arada bu dev yapımların fragmanlarını ve analizlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Kaldığımız yerden yaz fırtınasından devam ediyoruz. Yaz sezonu Star Wars'un sinemaya muhteşem dönüşüyle başlıyor. 22 Mayıs'ta vizyona girecek olan Star Wars Mandalorian ve Grogu için Empire, galakside yeni ve büyük bir çağ yorumunu yapıyor. 5 Haziran'da ise Gölgelerin Gücü adına diyoruz. Çünkü Nicholas Galitzine ve Jared Leto'lu Masters of the Universe nihayet beyaz perdede olacak. Variety bu projeyi 80'lerin nostaljisini modern bir epik fanteziye dönüştüren bir başarı olarak görüyor.
If Eternia must stand, it will stand with me.
You cannot kill destiny, and I am destiny.
Hemen bir hafta sonra 12 Haziran'da usta yönetmen Steven Spielberg ve Emily Blunt bizi ifşa günüyle bilinmezliğe sürükleyecek.
Good morning, Kansas City. Let's take a look.
Variety, bunun Spielberg'in o saf sinema büyüsü olduğunu söylüyor.
Pixar cephesinde ise 19 Haziran'da Oyuncak Hikayesi 5 ile tabletlere karşı oyuncakların savaşını izleyeceğiz. EW bu hikayeyi dijital dünyaya karşı analog kahramanlar olarak özetliyor. 26 Haziran'da ise DC evreninin yeni yıldızı Millie Alcock, Supergirl olarak karşımıza çıkacak.
You managed to get most of it on the
Empire'a göre bizi karanlık ve kozmik bir intikam masalı bekliyor.
He sees the good.
Temmuz ayı adeta bir yıldızlar geçidi. 3 Temmuz'da Minyonlar 3, Variety'nin dediği gibi Illumination'ın durdurulamaz milyar dolarlık makinesi olarak vizyona girecek. 10 Temmuz'da Dwayne Johnson'ı kanlı canlı izleyeceğimiz Moana canlı çekimi, EW'ya göre The Rock'ın en fiziksel dönüşümü olacak. Yazın en iddialı yapımı ise 17 Temmuz'da vizyona girecek olan Christopher Nolan imzalı The Odyssey. Variety, Matt Damon ve Tom Holland'lı kadroyu Nolan'ın bugüne kadarki en iddialı tarihsel destanı olarak tanımlıyor. Ayın kapanışını ise 31 Temmuz'da Tom Holland'ın dördüncü solo macerası olan Spider-Man Brand New Day ile yapıyoruz.
Want revenge on Spider-Man?
Empire, bu film için Parker'ın en zorlu ve sokak seviyesindeki hikayesi diyor.
You have no idea what's going on here. This isn't a neighborhood watch.
Yılın son çeyreği ise tam bir prestij savaşına sahne olacak. 2 Ekim'de Tom Cruise ve yönetmen Iñárritu bizi Digger ile şaşırtacak. Variety bu işbirliği için Cruise'un auteur yönetmenlerle ilk büyük buluşması notunu düşmüş. 20 Kasım'da ise Panem'e geri dönüp Haymitch'in hikayesini, yani The Hunger Games: Sunrise on the Reaping'i izleyeceğiz.
Welcome, Panem, to the glory.
EW bu filmi trajik ve unutulmaz bir 50 açlık oyunları olarak tanımlıyor. Kahkaha atmak isteyenler 27 Kasım'da Focker in Love için sinemada buluşacak. Variety ise Focker ailesi Z kuşağıyla tanışıyor diyerek eğlencenin dozunu haber veriyor. 11 Aralık'ta Dwayne Johnson ve ekibi Jumanji 3 ile muhtemelen son maceralarına çıkarken Rotten Tomatoes bu veda için ekibin şimdiye kadarki en duygusal seviyesi diyor.
Ve final. 18 Aralık 2026 günü sinema tarihinde bir dönüm noktası olabilir. Hem Denis Villeneuve'ün epik finali Dune Part 3, hem de Robert Downey Jr.'ın Doktor Doom olarak döndüğü Avengers Doomsday aynı gün vizyona giriyor. Empire, Dune için Paul Atreides'in trajik ve epik sonu derken, Variety, Avengers için Marvel tarihinin en şok edici ve riskli hamlesi yorumunu yapıyor. 2026 yılı sinema açısından gerçekten nefes kesici olacak. Peki, siz en çok hangi filmi bekliyorsunuz? Bu listede mutlaka olmalıydı dediğiniz bir yapım var mı? Yorumlarda buluşalım, tüm teorileri orada konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki Box Office Türkiye videosunda görüşmek üzere, sinemayla kalın.